Konuşma bir anda hemen kavgaya döndü. Bıçaklar havada uçuştu. Tekmeler, kemerler. Üstümde benim en az 10 tane bıçak darbe yeri var. Şöyle göstereyim. Arkada aynı şekilde.
21 yaşındaki Seyfullah Kala ölümden döndü. Onu bu hale sokanlarsa bonzai çetesi.
25 kişinin üstünde saldırıya uğradım. Ne bir polis geldi, 10 dakika boyunca boğuştuk. Ne bir polis geldi ne bir ambulans geldi. Kendi imkanlarımızla hastaneye kaldırdılar beni.
Genç adamın anlattıkları inanılır gibi değil. Olay Cuma günü İstanbul Esenler'de meydana geldi. Hem de çocuk parkında ailesinin gözleri önünde.
Tanımadığım 25-30 kişi kadarında civarı insan geldiler. Çıkın biz oynayacağız burada. Ya biz de oynayacaksınız ya da çıkın biz oynayacağız. Ters ters konuşmaya başlamadılar. Konuşma bir anda hemen kavgaya döndü.
Madde bağımlılarının gözü dönmüştü. Genç adamı öldürmek için saldırdılar.
Tam bir hamburger kelime.
Kemerlerle vurdular. Bıçaklarla öldüresiye vurdular. Kardeşim 10 yerinden bıçaklandı.
Olay işte bu parkta meydana geldi. İddiaya göre madde bağımlısı 25-30 kişilik bir grup bu parka geldiler ve yanlarındaki bıçak ve kemerlerle Seyfullah Kala'ya saldırdılar.
Seyfullah Kala ard arda aldığı bıçak darbeleriyle yere yığıldı. Saldırganlarsa kaçtı.
Bu mahallede komple, bu çevrede komple bonzai çetesi. Yani çetenin burada kurduğu bir hakimiyet, bu hakimiyete karşı da kimsenin bir ses çıkardığı yok.
İsmini falan bulduk. Polis de bize hiç yardımcı olmuyor. Ben burada kardeşim can çekişirken 112'yi arıyorum. 112'den kimse gelmiyor. 155'i arıyorum. 155 cevap vermiyor. Telefon çalıyor çalıyor cevap vermiyor.
Kala hemen hastaneye kaldırıldı. Ameliyata alındı. O komadayken çete bu kez Seyfullah Kala'nın ailesini tehdit etti.
Bir şekilde biz bunu kapatmak istiyoruz deyip insanlarla tehdit ediyorlar, evet.
Bu olay Esenler Menderes Parkı'ndaki ilk olay değil. İddiaya göre bir süre önce yine benzer bir saldırı yaşanmıştı.
Ellerinde mesela bazıları kazatorayla geziyor, bıçakla gezen var. Yani kavga bitmiyor. 2 hafta önce burada adam yine vurdular. Parkın orada.
Polis her yerde saldırganları arıyor. Mahallelinin ise tek bir isteği var, o da çocuklarını götürdükleri parkın bir an önce bonzai içen ve satanlardan temizlenmesi. Esenler'de bunlar yaşanırken Mecidiyeköy'de bonzai içtiği iddia edilen 16 yaşındaki bir genç sokak arasındaki bir duvara yığılıp kaldı. Bonzai satıcısı olduğu iddia edilen şüpheli polis tarafından gözaltına alınırken gence ilk müdahaleyi daha önceden uyuşturucu kullandıklarını iddia eden kişiler yaptı.